Her gün yapmak isteyeceğiniz sebzeli kuskus pilavı tarifi ekliyorum. Şimdiye kadar kuskustan pilav denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Lezzeti şahane oluyor. Sebzelerle beraber buluşan o kuskus muhteşem bir lezzet veriyor. Sizler de mutlaka deneyin. İlk önce kuru soğanı, sarımsağı, yeşil biberi ve kırmızı biberi, maydanozları küçük küçük doğrayın. üç tane kabuğu soyulmuş domatesi küçük küp küp doğrayın. Hepsini bir kaba alın. Uygun bir tavaya zeytinyağını alıp soğan, sarımsak, yeşil biber, kırmızı biber ekleyip beş altı dakika kavurun. Domates salçasını, biber salçasını, kırmızı tatlı toz biberini ekleyip kavurmaya devam edin. Ardından domateslerini, baharatlarını ekleyip iki üç dakika daha kavurduktan sonra tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte yedi sekiz dakika kadar sosu pişirin. Ardından kuskuslarını ekleyin, karıştırın. bir su bardağı et suyu, bir su bardağı sıcak suyunu ekleyip karıştırın. Eğer evinizde et suyu veya, veyahut da tavuk suyu yoksa normal suyla da yapabilirsiniz. Ara ara karıştırarak on beş dakika pişirin. on beş dakikanın ardından ocağın altını kapatıp ince kıyılmış maydanoz ekleyin, karıştırın ve tekrardan tencerenin kapağını kapatıp on beş dakika pilavı dinlendirin. on beş dakikanın ardından nefis lezzetli sebzeli kuskus pilavımız hazır. Servis yaparken sarımsaklı yoğurtla ya da normal yoğurtla, cacıkla servis yaparsanız muhteşem oluyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.